Kaan Kazgan. Ulan ne zamandır görüşmüyorduk. Harbiden özlemişim. Kendisini eleştirmeyi harbiden çok seviyorum çünkü kendisine sallamak çok kolay. Bu adam her gündem olduğu zaman o kadar saçma ve o kadar rezil bir şeyle gündem oluyor ki illa laf söyleyecek birkaç tane malzeme çıkarıyorsunuz kendinize. Bir kariyer nasıl başladığı gibi biter. Kendisi bunu bize geçen sene çok güzel bir şekilde göstermiş oldu. O dönemlerde çok fazla sevilmeyen Savaş Cebeci'yi dövdüğü için bayağı bir ilgi toplamıştı. Çünkü Savaş Cebeci evet işlerin dozunu bayağı bir kaçırmıştı artık. Önüne gelene sallıyordu, hakaret ediyordu. Eski Savaş Cebeci artık yoktu. Bir de tüm bunların üzerine Kaan Kazgan Savaş Cebeci'yi dövünce de üstüne bir de sanki çok sempatik, çok kibarmış gibi bir rol yapınca da elbette bütün sempatiyi kendi üstüne toplamıştı. Ama zamanla insanlar gerçek yüzünü gördü. Bu adam dövüşçüden çok bir kibir makinesi dostlar. Kibri ve egosu dövüş yeteneğiyle asla orantılı değil. Çünkü kendisi o kadar başarılı bir sporcu da değil zaten. Mesela bakınız Mike Tyson inanılmaz kibirli ve egolu bir boksördü. Herkesi döverim, herkesi yenerim, en iyi benim kafasında takılıyordu ve adam gerçekten de en iyisiydi. İşler böyle olduğunda karşıdaki insanın kibir ve egosu çok da fazla dikkatinizi çekmiyor. Ama Kaan Kazgan'ınki çok göze batıyor çünkü adam sadece dayak yiyor. Hiçbir zaman da başarılı bir sporcu olmadı. Ama neyse, bütün bunları birazdan detaylı bir şekilde konuşacağız zaten. Gelelim bu videomuzun asıl konusuna. Kaan Kazgan Survivor'a gidiyormuş. Gönüllüler takımında oynayacakmış ve bununla ilgili bir fragman da yayınlandı zaten. O zaman utanmaya hepiniz hazırsanız eğer ki gelin şu klibi bir izleyelim. Ya birader ne bağırıyorsun a**ına koyayım ya. Hayır, gören de bir de dünyanın en iyi en sert dövüşçüsü falan sanacak. Tanımasaydım gerçekten böyle düşünebilirdim bu arada. Of, bakışlara bak, erkek gibi erkek ya. Keşke şu video olmasaydı da seni bu kadar bozmasaydı. Aslanım benim be, sen erkek gibi erkeksin ha.
Yıllar boyunca dünyanın en zorlu arenalarında dövüştüm.
<laughs> Dünyanın en zor arenaları Tuzla'da Savaş Cebeci ile 1v1 amına koyayım. <laughs> Oğlum bunu söylerken hakikaten ciddi miydin ya sen? Yoksa bizimle maytap falan mı geçiyorsun be Kazgan'ım? He? Ya birader, senin MMA kariyerini bilen herkes hiçbir şekilde profesyonel bir arenada dövüşmediğini biliyor. Ulan dayak yediğin adamların kariyeri bile öyle ağım şağım değil. Ki senin yendiğin adamlara bakacak olursak değer ya ilk maçları oluyor. Hatta ilk ve son diyeyim, bazılarının gerçekten böyle bir tek senle maç yapmışlar ne alakaysa. Ya da böyle 2-3 tane dövüşe çıkıp sonrasında bırakmış insanlar oluyor. Ve bunlar da niyeyse 5-10 saniyede falan bitmiş. Gerçekten ilginç. Yahu kolpa sıkacaksın da bari bunu televizyon karşısında yapma. Ve gördüğüm kadarıyla hiçbir Survivor yetkilisi de bu adama hop kardeşim sen ne yapıyorsun? Senin dövüştüğün arena köy arenası falan da dememiş. Adam çıkmış televizyona bol keseden sallamış. Aynen kardeşim, ben de Mike Tyson.
Ülkemin bayrağını dalgalandırdım.
Ülkenin bayrağını 51 yaşındaki bir adamı döverek dalgalandırdıysan eğer lütfen bir daha dalgalandırma ya. Ha bu arada dövmesine de bir şey demiyorum bakın gerçekten. Eyvallah adamı dövdü, ondan sonra binlerce televizyon programına çıktı, YouTube videolarına konuk oldu. Herkes Kaan Kazgan'la video çekti, adam haftalarca gündemde kaldı falan, eyvallah bunlara hiçbir lafım yok. Ama adamın tek başarısı Tuzla'da 1v1 Savaş Cebeci'yi dövmek. İşte bu bana maalesef ki komik geliyor çünkü komik zaten. Ki o dövüşten sonra da ne bir başarısı oldu ne de bir dövüşe çıktı. Sürekli olarak haftaya şununla dövüşeceğim, Bir ay sonra bunu döveceğim, 2 ay sonra şunu döveceğim diye paylaşımlar yaptı. Fakat bu maçların tamamı neye hikmetse iptal oldu. Yani Savaş Cebeci olayından sonra Kaan Kazgan eğer ki gerçekten de ringe çıkıp adamları patates etseydi emin olun sonuna kadar destekçisi olurdum. Başarılı adamın başarısını kabul ederim. Her ne kadar kendisini sevmesem de başarılı olsaydı eğer evet başarısını takdir ederdim. Ama başarılı mı? Asla değil. Profesyonel mi? Hiç değil. Tabiri caizse soytarının teki kendisi. Bu kliple birlikte de bunu tescillemiş oldu. Ha bir de halen daha unutamadığım bir olay daha var. Bu adam 2023 yılında tek bir dövüş bile yapmamasına rağmen en iyi MMA dövüşçüsü ödülünü almıştı. Ki İbo Aslan gibi bir isim varken Kaan Kazgan'ın aday bile olması çok saçmaydı bence. En iyi MMA dövüşçüsü diye ödül veriyorsun, adamın tek bir dövüşü bile yok. Ulan bari ödül vereceksen de en iyi TikToker MMA dövüşçüsü diye ödül verseydin. Ya da en iyi yaşlı döven falan, ne bileyim bir şeyler verseydin işte. Ama en iyi MMA dövüşçüsü mü? Bak işte bu olmaz. Ulan hiç değilse başarısız ama en azından dövüşmüş birisine verseydiniz ödülü. Bak ben buna bile okeydim bu arada. Yani adam en azından dövüşmüş olacaktı. Ama Kaan Kazgan'ın 2023 senesinde yapmış olduğu tek şey Savaş Cebeci'yi dövmekti. Başka hiçbir başarısı yoktu yani. Bu da ne kadar başarıysa artık bilemiyorum. Kimse kusura bakmasın fakat ben bu olaydan dolayı kimseye başarılı bir dövüşçü demem. Neyse devam edelim.
Şimdi Survivor'a gidip o kupayı alma zamanı. Bekle beni Survivor. Geliyorum.
Getirin oğlum 60 yaşındaki adamları. Kaan Kazgan abiniz şov yapacak, şov. Survivor'da özellikle 50 yaş üstü birisi varsa eğer ki lütfen kendine dikkat etsin. Çünkü Kaan abimin 50 yaş üstü insanlara fetişi var. Hem de çok ağır bir fetiş. Hani oyun oynadığımız zaman rakibe smurf hesap gelince şey diyoruz ya işte, kendi elonda götünü sikiyorlar tabi. Sen de gelip anca burada vuruyorsun falan. Kaan Kazgan da o hesap. Kendi ligindeki insanlardan yiyor da ya, yiyor da ya. Gücü anca böyle 60-70 yaşındaki insanlara yetiyor. Sonra da sağda solda ben ülkemi gururlandırdım, ülkemin bayrağını dalgalandırdım diye şov yapıyor. Hani nerede dalgalandırdın ya? Bana lütfen son zamanlarda yaptığım bir tane maçı göster bak. Dayak yemiş olsam bile emin ol dalga geçmeyeceğim. Senden sadece bir maç örneği görmek istiyorum. Bu kadar. Gösterebilir mi? Elbette gösteremez. Anca öyle ee diye salak salak kameraya bağırır.
Bekle beni Survivor. Geliyorum.
Ya Survivor'ı biliyorsunuz zaten. Artık reytingler eskisi gibi olmadığı için sürekli olarak prim kasabilecekleri insanlar getirmeye başladılar. Ki bunu genellikle ya eski oyuncuları getirerek ya da böyle bir sene öncenin en ucube insanlarını falan seçerek yapıyorlar. Kaan Kazgan da anladığım kadarıyla ucube seçmenlerinde birinci olmuş. Çünkü her Survivor artık aynı şey. İlla böyle insanların dikkatini çeken ulan ya ucubeye bak dediğimiz bir isim mutlaka ortaya çıkıyor. Ben şahsen Survivor'ı Taner'den sonra izlemeyi zaten bırakmıştım. Çünkü artık sonrasında gelenler sarmamaya başlamıştı. Ve işin içinde de bariz kurgu olunca elbette Survivor artık bir yarışma programı olmaktan çıkmıştı. Daha çok böyle kurguya önem vermeye başladılar. Mesela eskiden oyuncuların birbiriyle temas etmesi bile yasakken, hatta bundan dolayı elenmiş olan oyuncular bile varken şu andaki Survivor'da her hafta bir kavga çıkıyor ve emin olun bu sene de çıkacak. Kaan Kazgan muhtemelen 60 yaşındaki birini falan dövecek. Bu da elbette gündeme oturacak ve herkes en azından bir haftalığına Survivor konuşacak. Hep aynı şey, hep aynı şey. Bıktım lan Survivor'dan. Artık gerçekten Survivor izlemek bana saçma geliyor. Ha izleyen insanlara saygım var mı?
Elbette yok. Abicim Survivor'da izlemezsiniz amına koyayım ya. 2025 yılındayız be. Neyse anlayacağınız bizim ucube gidiyor Survivor'a. Artık oradaki dayılar ve teyzeler düşünsün ne diyeyim. Buradaki 50 yaş üstü insanlar derin bir nefes alabilir artık. Çünkü nihayet Kaan Kazgan belasından kurtuldunuz. Başarılı bile olmayacağından adım gibi eminim bu arada. Muhtemelen sadece Survivor çok konuşulsun diye yapıldı ki adamlar başardı da bu arada. Ama ben de konuşmayayım da ne yapayım şimdi kardeşim? Benim zaafım var bu ucubeye. Bu adamı gördüğüm zaman bir çift laf etmeden kendime gelemiyorum yani. Sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum ama bende durumlar böyle. Her neyse sizi daha fazla tutmayayım. Bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.